Adım Gülseren Tolu. 1996 yılında bel fıtığına yakalanmıştım. İki kez fizik tedavi gördüm Erzurum'da. Geldikten sonra bir şeyini göremedim yani. Ondan sonra çok şiddetli bir kriz dedikleri bir olay vardı. O gece ona yakalandım. Çok acı çektim fakat eşim ameliyat ettirmek istemedi. Dedi bir Doktor İbrahim Bey duymuştuk, çok iyi neticelerini duymuştuk. Ona götürelim dedi. Artık biz de onu bekledik çok şükür. Belde ve bacakta çok şiddetli olan ağrılarımı ilk seansında bile çok rahatlattı. Eve 13 gün gelip gitti. Çünkü yani kımıldayamayacak bir haldeydim. Çok şükür Allah razı olsun. Evvelallah sonra İbrahim Ekinci'den çok memnun kaldım. Ve 2008 yılındayız, hala çok rahatım. Çok şükür sağlığım çok yerinde. Ona çok teşekkür ediyorum.